Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sizlere en iyi ve en kolay regen bulma yöntemini göstereceğim. Şu ana kadar birçok yöntem denemişsinizdir. Mesela Scout'a talimat vermek gibi ve başka. Ama en kolay bence bu. Video iki bölümden oluşacak. İlk bölümde oyunun içinde nasıl filtreni kullanarak regenleri bulmayı göstereceğim. İkinci bölüm ise bu filtreyi nasıl indirebileceğimizi ve hangi klasöre koymamız gerektiğini göstereceğim. O yüzden eğer ikinci bölüme daha önce bakmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında zamanları koydum. Direkt öyle atlayabilirsiniz. Şimdi ilk önce normal oyuncu aradığımız gibi gözlemcilik bölümüne gelmemiz lazım. Buradan oyunculara tıkladıktan sonra tüm oyuncu listemiz gelecek. Tabii şu ana kadar hiçbir filtre koymadım. Ne işte transfer, kiralık veya başka bir filtre koymadım ki tüm regenleri bulabilelim. Sizler de biliyorsunuz ki Football Manager'ın regenlere özel hiçbir filtresi yok. O yüzden yeni aramaya gelip buradan bu düğmeni bastığınızda filtre yönetiminden yeni filtreni ekleyebilirsiniz. Filtre yönetimine tıkladıktan sonra burada içeri aktar düğmesine tıklıyorum ve Football Manager kendisi artık gereken klasörü açıyor ve burada Is Newgen Search Filter filtreni seçip yüklüyorum. Bunu yükledikten sonra tamam diyorum. Yeniden buna tıklıyorum ve gereken filtre, yani Is Newgen Search Filter'ı tıklıyorum. Şimdi ben eskiden yaptığım için bana bir soru sormadı ama normalde ilk kez yaptığınızda oyun size bir soru sorabilir. Orada kaydetmekle ilgili soru, yanlış hatırlamıyorsam, orada sadece hayır düğmesine basıp devam edeceksiniz ve ek seçeneklerde böyle bir filtre oluşacak. Ve aslında olay sadece bundan ibaret. Bundan sonra göreceğiniz her bir futbolcu aslında bir regen. Mesela Antony'ye baksak bir regen, Arnold, bir regen, Martin. Her bir oyuncu burada bir regen. Şu an ben iki bin yirmi altıncı yıldayım ama diyelim siz kariyerinizde iki bin otuz iki bin otuz beşlere geldiniz ve yirmi beş otuz yaşında regenleriniz de var ve siz sadece on sekizden aşağı olanları görmek istiyorsanız bu filtreyi ekledikten sonra sadece buradan yaşı ayarlayıp sadece on sekiz altı regenleri görebilirsiniz. Veyahut da diyelim sadece kaleci regenleri ve on sekiz yaş altı ve kaleci regenleri görmek istiyorsanız buradan kolaylıkla hemen kaleciyi bulabilirsiniz. Ve bu filtreyi kaldırmak da çok kolay. Sadece yapacağınız şey bunu buradan kaldırmak ve diğer tüm oyuncular da bundan sonra gözükecektir. Ve bir de bir şeyi vurgulamayı unuttum. Ee, filtreyi seçtikten sonra işte bu soruyu diyordum. Önce mevcut filtreyi kaydetmek istiyor musunuz? Bunu hayır yapacağım. Hayır yaptıktan sonra şunlar hariç bölümünden İzleme kapsamı dışındaki oyuncuları seçmemeye çalışın. Çünkü bunu seçtiğiniz zaman sizin scoutların bildiği oyuncular gösterecektir. Eğer bunu seçmeseniz sizin scout ekibinin dışındaki oyuncuları da görme imkanınız olacaktır. Filtreyi indirmek için açıklama kısmında bir link bıraktım. O linke tıklayarak bu sayfaya gelebilirsiniz. Bu sayfadan Filters klasörünü direkt indirin. Filters klasörünü indirdikten sonra içinde böyle bir filtreni göreceksiniz. Bunu sadece kopyalayıp Football Manager klasöründen Filters klasörüne gelip buraya yapıştırmanız lazım. Tabii ben önce yaptığım için şimdi yapmayacağım. Bu Filters klasörü nerede diye sorarsanız normalde grafiklerinizi attığınız klasörü bulmanız lazım. Yani işte oyuncu yüz paketleri, logolar, takım formaları koyduğunuz graphics klasörü neredeyse Filters klasörü de orada olacaktır. Ben MacBook kullandığım için bunu Mac'tan gösterebilirim. Diyelim ki bunu bulamadınız. Çünkü bir başka Football Manager klasörü de var. Buradan Go bölümüne gelip Alt düğmesini tıkladığınız zaman Alt'ı basıp tutmanız lazım. Buradan Library'e gelip Application Support, Sports Interactive ve buradan Football Manager iki bin yirmi üçü bulduğunuzda zaten aynı yere geleceksinizdir. Eğer Windows kullanıyorsanız eminim ki aynısını orada da yapabilirsiniz. Orada hatta arama bölümüne Football Manager iki bin yirmi üç ya da Filters yazıp klasörü kolaylıkça bulabilirsiniz. Ve bu filtreyi klasöre koyar koymaz hemen oyunda görünecektir ve kolaylıkla regenler bulabilirsiniz. Umarım bu videoyla sizlere yardımcı olabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.